Merhaba, yayın evleriyle görüşmeye ve onların ağzından okurlara kitapları tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki konuğum Kalkedon Yayın Evi'nden Hakan Tanıttıran. Hakan Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Şimdi sizden aslında kitapları seçmenizi istedik. Okurlarımız için hangi kitapları seçtiğinizi de merak ediyoruz haliyle ve ben sözü çok uzatmadan size bırakmak istiyorum. Biraz belki kısaca bize Kalkedon Yayınları'ndan bahsetmek istersiniz. Sonrasında da seçtiğiniz kitapları paylaşırsınız diye düşünüyorum.
Olur, e, elbette. Kalkedon Yayınları iki bin altı yılında kuruldu. E, kurulmasından bu yana e, çok sayıda e, dizi yayınladı. Diziden kastım şu, e, bizim ana e, yayın çizgimiz var. O çizginin etrafında saçaklanıyoruz biz. Bu çizgi aslında e, siyaset, e, medya, yeni medya, e, Anadolu tarihi, e, dünya tarihi, Avrupa tarihi, e, gazetecilik, böyle başlık, bu başlıklarda kitaplar yayınlıyoruz. Önemli bir başlığımızdan bir tanesi de Kıbrıs konusu, konulu kitaplardır. Türkiye'de en çok Kıbrıs temalı kitabı yayınlayan yayın evidir Kalkedon Yayınları. Ama bana sorarsanız e, Kalkedon Yayınları'nın benim en sevdiğim kitapları e, Anadolu tarihiyle ilgili olan kitaplardır. E, antik dönemden itibaren bir Anadolu tarihi takip ediyoruz. Sizin için e, o seriden bir kitap seçtim birinci olarak. İsterseniz e, kitaptan bahsetmeye başlayabiliriz.
Tabii, dinliyoruz.
Kitabımızın ismi, uzun bir ismi var. Küçük Asya'da Orta Çağ Helenizminin Çöküşü ve on birinci yüzyıldan başlayarak on beşinci yüzyıla kadar İslamlaşma.
Hmm.
Bu kitap e, yayınlanmasından yaklaşık elli yıl sonra Türkçe'ye çevrildi.
Hmm.
E, çok önemli bir e, kitap olmasına rağmen e, Türk tarih tezleri konusunda aykırı bulunan e, kimi tezleri yüzünden e, kimsenin çevirmeye yanaşmadığını düşünüyoruz.
Hmm.
Ama biz e, yazarı Spiros Vryonis isimli e, Yunan asıllı bir Amerikalı profesör.
Hmm.
Talihsizlik eseri de e, biz bu çeviriyi hazırlarken kendisiyle görüşmeler sürerken de e, kendisini kaybettik.
Hmm.
Yani kitabın Türkçe yayınlanmasını görememiş oldu. E, aslında YAYKOOP geçen gün bir tanıtımda pek belli olmuyor ama bu kitap bir başyapıt diye bir e, tanıtım yapmıştı. Bence çok doğru bir tanıtım yapmış. Çünkü gerçekten kitap e, bir başyapıt. E, başyapıt olmasının e, nedeni de şudur.
E, Anadolu tarihi açısından on birinci yüzyılla on beşinci yüzyıl tarihleri arası karanlık dönemlerdir. Bunun karanlık dönemler diye adlandırmamın nedeni e, çok fazla kayıtlı, e, yazılı kayıt olmamasından kaynaklanıyor. İşte bu nedenden dolayı e, o dönem bugün e, T R T'nin dizilerinden baş tutun da işte pek çok şeye kadar hurafelerle dolu bir anlatıma sahiptir. E, bunun da nedeni şudur. Bu dönem e, göçebe Türk akıncılarının, işte Türkmen beyliklerinin Anadolu'ya girdiği, e, Doğu Roma'nın ise çöküşe geçtiği ve gerilediği bir dönemdir. E, bu neden burada e, önemli olan e, Türk akıncılarının, Türk beylerinin, Türk beyliklerinin Orta Asya'dan işte e, Ön Asya'ya, Ön Asya'dan buralara gelene kadar sürdürdüğü göçebe hayatı onların bir yazılı kültür e, oluşturmasını engelleyen bir hayat biçimine sahiptir. Yani yazıyla uğraşmazlar. Göçer bir toplum olduğu için ve savaşçı bir toplum olduğu için geriye çok fazla bir kaynak bırakmadılar. E, ta, tam tersi olarak karşıda da e, Doğu Roma İmparatorluğu'nun Bizans e, diye tanımlayalım, e, son dönemleri ve gerileme ve çöküş dönemleri olduğu için orada da kayıt tutma geleneği merkezi feodal bir devlet olmasına rağmen gerilemiştir ama yine de vardır. Şimdi e, buradaki handikap şudur. E, bu dönemle ilgili e, var olan kayıtlar ya Antik Yunanca yazılmıştır ya da Farsça, Arapça gibi uzaktan izleyen e, tarihçiler tarafından yazılmışlardır. Bizzat olayların içinde yer alan insanlar tarafından sadece Bizans kayıtları, Doğu Roma kayıtları vardır. Türkiye'deki tarihçilerin önemli bölümü de e, Antik Yunanca okumamaktadır. E, okuyamamaktadır. E, bu da aslında e, bir handikap oluşturmaktadır. Olu, okuyabilenlerin içinde de çok değerli çalışmalar vardır elbette. E, Vryonis'in özelliği de e, hem Türkçe kaynaklara hem de Antik Yunanca kaynaklara olan yakınlığı ve hakimiyetinden geliyor. Bu kitapta e, tezleri arasında e, çok tartışmalı bulunan tezler vardır. Ama o çok ısrarlıdır tezlerinde. E, o tezlerden bazıları işte Karamanoğulları diye tanımladığınız e, beylik aslında bir e, Türk beyliği değildir. O aslında Müslümanlaşmış Helenlerdir der mesela. Bu gibi tartışmalar. Onun dışında da Türklerle ilgili e, birinci ağızdan Doğu Roma metinlerini e, kullandığı için e, ağır kelimeler de vardır. E, ve gerçekte e, pek çok Türk tarihçisi tarafından kabul edilemeyen olaylar da yer almaktadır içinde. Bu, bu, bu gibi benzer nedenlerden dolayı e, Türkçe'ye çevirmeyi uzun zaman beklemiş bir kitap. Ama kendi alanında bir başyapıttır.
Hı hı.
on birinci yüzyılla on beşinci yüzyıl arasında neler olduğuna dair asgari fikir edinmesi gereken herkesin okuması gereken bir kitaptır. Bu kitabın içinde e, Anadolu erenlerinden, işte Sufilerden, Alevilerden tutun da işte e, Müslümanlaşmış Helenlere kadar çok fazla sayıda e, kişiyi ve olayı yakalayabiliyorsunuz bu kitapta. Özel bir kitaptır, kalın kitaptır e, ama sadece tarihçilerle ilgili bir kitap değildir. Sadece akademik bir kitap değil, tarihle ilgilenen herkesin büyük bir zevkle okuyacağı bir kitaptır. Biz de yayınlarken zorlanmış olmamıza rağmen, çünkü Antik Yunanca ile e, karşılaştırarak çevirmek zorunda kaldık. E, bayağı bir uzun sürdü. E, kimi hatalar da olabiliyor böyle durumlarda ama çok zevk aldığımız bir çalışma oldu. E, şu anda e, hemen hemen bütün Türkiye'deki üniversitelerin tarih bölümlerinde ilgiyle takip ediliyor. Hatta kaynak olarak kullanılmaya başlandı bile. Kasım ayında çıktı iki bin yirminin kitabı. Birinci kitabımız bu.
Hı hı.
Geçelim mi ikinci kitaba?
Evet.
Ee, hemen geçiyorum. İkinci kitabımız e, bir tarih kitabı yine. Ama bir biyografi tarih kitabı. E, benim Kalkedon Yayınları'nda e, en severek yaptığım kitaplardan, editörünü yaptığım kitaplardan biridir. Editörünü yaptığım. Kitabın ismi Devrim Taciri, İttihat ve Terakki'nin Bolşevik Teorisyeni Parvus Efendi.
Hı.
Bu Parvus Efendi'nin hayatını anlatan e, bir büyük biyografidir bu kitap. Almancadan çevrilmiştir. bin dokuz yüz altmışlı yılların başında iki e, gazetecinin, Alman ve Çekoslovak aslında iki gazetecinin e, beraber yaptığı bir çalışmadır. E, Parvus Efendi'nin, Elpos Par- Parvus'un hayatını anlatır. Öyle bir hayattır ki bu, e, ilgili arkadaşlar, ilgili okurlarımız, ilgili izleyicilerimiz hemen bilirler. Bir taraftan Parvus'un hayatı anlatılırken arka planda e, sosyalizm mücadelesinin bütün kahramanlarını, tüm önemli figürlerini bir arada bulabilirsiniz. E, Parvus'un önemli özelliklerinden bir tanesi büyük bir teorisyen olması. E, ama sosyalizm tarihi açısından bu büyük özelliğinin yanında Türkiye açısından bir başka özelliği daha var. Çünkü e, Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde e, İstanbul'a gelir Parvus ve e, İttihat Terakki ile beraber çalışmaya başlar. Hatta onlar Türk, e, Türk Yurdu dergisinde e, Osmanlı'nın emperyalizme bağımlılığı üzerine makaleler yazar.
Hı.
E, kitabın içi, içeriğinde e, inanılmaz olaylar vardır. İşte Türkiye'yi bir, Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na sokan Goben ve Bratislava gemilerinin Yavuz ve e, şimdi unuttum ismini, e, iki is, Evet, e, isimleriyle e, şey Karadeniz'e açılıp e, Kırım'ı bombalaması olayının da failidir kendisi.
Midilli. Hı.
E, olayı örgütleyendir. Aynı zamanda e, Osmanlı'nın savaş için gerekli olan silah ticaretini yapıp aşırı zenginleşen ve bu zenginleşmesini de e, siyasette, özellikle de Bolşevik siyaset, sol siyasetin içinde çok kullanan biridir. Çok yönlü, çok e, parlak bir biyografidir. İçinde sosyalizm mücadelesinin bütün kahramanlarını bulabilirsiniz. Parvus'un öğrencisi olarak Troçki'yi, beraber çalıştığı Lenin'i, işte sevgilisi olarak Rosa Luxemburg'u vesaire pek çok e, büyük e, sosyalist şahsiyeti bu biyografinin içinde bulabilirsiniz.
Hı. Hı.
Ben e, kendi payıma Hakan Tanıttıran olarak hem yayınlarken hem okurken büyük zevk aldığım bir kitaptır. E, bence de çok önemli tezler barındırır. Şimdi uzun uzun girmemek gerekir. İkinci kitabımız bu.
Hı hı.
Üçüncü kitabımız e, yine sosyalizm külliyatından bir kitap. Aslında bir kitap değil, bir dizi kitap.
Hı hı.
E, bu e, benim kanaatime göre geçtiğimiz yüzyılın en büyük sosyalist devrimcilerinden olan Antonio Gramsci'nin hapishanede yazdığı Hapishane Defterleri külliyatıdır.
Hı.
Biz iki bin on bir yılından itibaren e, hapishane defterlerinin külliyatının tam metin yayınına geçtik. Şimdilik dört cilt çıkardık. Devam ediyoruz. Bu dört cilt e, büyük bir külliyattır. Büyük bir entelektüel metindir. Daha önce Türkiye'de hiç yayınlanmamıştır.
Hı.
Dünyadaki edisyonlardan e, Gramsci Enstitüsü'nün başkanı e, Joseph Buttigieg'in edisyonunu çevirmeyi e, temel aldık. Talihsizlik eseri e, biz bu edisyonları bitirdiğimizde kendisini de kaybettik yeni list şeyi yaparken, yeni beşinci hazırlarken. O da e, bıraktı gitti bizi. Biz yine devam ediyoruz çalışmalara. Burada Gramsci e, çok büyük bir entelektüel ol, nasıl olduğunun izlerini veriyor şeyinde, çalışmasında. Savcının işte yaklaşık işte şu otuz kırk yıl bu, bu beyni susturmamız gerekir de, deyip hapse attığı bir insanın cezaevinde e, çok zor koşullarda, kıt kaynaklarla entelektüel bir tartışmayı, e, bir Avrupa devriminin nasıl olması gerektiğine dair entelektüel bir zemini e, kaleme almasıdır hapishane defterleri. Türkiye'de çok e, az tanınır aslında, tahminin aksine. Türkiye'de hapishane defterlerinden Seçmeler isimli yetmişli yıllarda yayınlanan bir iki kitapta e, insanlar Gramsci'yi tanıdığını zannettiler ama hapishane defterlerinin bütününü okumaya başladığınız zaman e, tanıdığınız zannettiğiniz insanın e, çok daha farklı bir e, derinliği olduğunu gördük.
Hı hı.
E, aslında yine söylemek gerekir ki, hatta altını çizmek gerekir ki, Türkiye solunda Antonio Gramsci e, liberal bir e, sol düşünür olarak tanımlanırken biz bu kitaplarla beraber aslında bir tür sosyalizm mücadelesinde Gramsci'yi geri çağırmış olduk. Çünkü Gramsci liberal bir e, sosyalist değildir. Çok radikal bir devrimcidir. E, ciddi bir e, şeydir, devrim adamıdır ve bütün e, yazınını ve mücadelesini Avrupa'da gelişmiş kapitalist ülkelerde bir sosyalist devrimin nasıl mümkün olduğunu araştırmakla geçirmiştir hapishane yıllarını. Daha önce de, hapishaneye girmeden önce de e, gerek Torino konseyleri deneyimleri, hem gerek Komünist Parti'nin, İtalyan Komünist Partisi'nin kuruluş sürecindeki görevi, gerekse de e, gazetecilik döneminde yazdıklarıyla bunu göstermiştir. E, biz e, en son dört ciltlik hapishane defterlerinden sonra son olarak onun hapishane öncesi yazılarını da yayınladık geçtiğimiz ay.
Hı hı.
Orada da e, politik çerçeveyi daha iyi koyuyor. E, bunu okumak. E, üçüncü kitabımız bence e, kesinlikle hapishane defterleri olmalı. Hem benim kişisel fikrim bu yönde, e, hem de okurlarımızın teveccühü bu yönde, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Dördüncü dediniz, ben e, çok zorlanıyorum. Yaklaşık dört yüz elli e, kitap yayınladık Kalkedon yayınlarından.
Evet, ama dört tane seçmenizi rica ettik fuar için.
Dört tane, e, dört tane e, seç dediğim için e, dört tane seçeceğim. E, sonuncu kitabımız aslında e, bir Kıbrıs kitabı.
Hı hı.
Kıbrıs dizimizden çıkardığımız bir kitap. Brendan O'Malley ve Ian Craig isimli iki İngiliz gazetecinin bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi ve sonrası Kıbrıs'taki deneyimlerinden yola çıkarak yazdıkları Kıbrıs Komplosu kitabıdır. E, bu kitap o kadar önemli bir kitaptır ki e, Kıbrıs konusunu merak eden herkesin okumasının zaruri hale getiren bir kitaptır. E, yazarlar hem e, yetmiş dört Türkiye müdah- Türk müdahalesinin öncesinde hem sonrasında e, Kıbrıs'tadırlar.
Hı hı.
E, ve bütün süreci yakından izlemişlerdir. E, bu kitapta e, A B D'nin ve Kissinger'ın Kıbrıs konusundaki e, rolünü incelerler bir taraftan. Bir taraftan Türkiye'nin ve Yunanistan'ın ve İngiltere'nin pozisyonlarını incelerler. Öbür tarafta da Kıbrıs'ın, Kıbrıslıların, Kıbrıslı Helenlerin ve Kıbrıslı Türklerin e, örgütlerini, davranışlarını ve e, mücadelelerini masaya yatırırlar. O yüzden de e, eserlerine bir Kıbrıs olayının bir komplo olduğu e, zeminde yaklaşırlar ve bu komplonun ipuçlarını ve belgelerini araştırırlar.
Hı hı.
Bugünlerde e, televizyonlarda Kıbrıs konusunda çekilen T R T'nin çektiği dizi başta olmak üzere bütün tarihsel gerçeklerin saptırıldığı, Kıbrıslı Türklerin e, toplumsal mücadelelerinin göz ardı edildiği, bütün olaya milliyetçilik şablonundan bakıldığı bir dönemde bence tarihi öğrenmek için önemli bir kaynaktır Kıbrıs Komplosu. E, dördüncü kitabımız da bu.
Çok teşekkür ederiz Hakan Bey. Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Rica ederim.